Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nuri arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz bilmiyorum.
Aa, içeride kaldı.
Furkan bana işte ben dedim Furkan dedim ikinci kanalıma bir video çekelim dedim. Tamam dedi. Furkan oyun ismini alabilir miyiz? Hoş geldin bu arada.
Bank Tycoon yazıyor da bu polis Tycoon'a döndü. Neyse. Arkadaşlar bugün iki kişilik bir tane Tycoon oynuyoruz. Bank mı polis mi belli değil. Baştan logosu bank ama kendisi polis çıktı. Vallahi bilmiyorum.
Acaba Furkan burada polis merkezi senin olduğun yer. Diğer tarafta acaba banka yeri mi?
Evet olabilir. Yani. Bilmiyorum.
Arkadaşlar umarım sesim yankı yapmıyordur. Mic AUX'u kapattım. Ses giriş yakalayıcısı ekledim. Ve desibelimi biraz indirdim. 5 desibel yaptım. Umarım o ses şey yapmıyordur. Yankı.
Ha, şimdi Nuri.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz o bir dakika.
Nuri. Nuri.
<laughs> O tarafa niye bakıyorsun? Yani bu tarafa. Arkadaşlar bu tarafa niye bakıyorum? Hemen size göstereyim. Telefonu ikinci ekran yaptım. Bu arkadaşlar OBS burada. Hemen bilgisayar ekranına geçelim. Bu telefon ekranı hemen bilgisayar ekranına geçiyorum. Hemen şunu şöyle. Arkadaşlar diğer videoda da söylediğim gibi o yani şey benim ikinci ekranım yaptım. Bir şekilde yaptım. Yani ikinci monitör almanın <laughs> yerine ama tabii büyürsek bir şeyler yapacağız.
Aa!
Arkadaşlar kayıt durur diye çok korkuyorum. O yüzden hep oraya bakıyorum. Sen kimsin lan? He?
Tamam.
<laughs> Furkan dedi ki video çekiyoruz. Öz gider misin? Özür dilerim demiş Furkan. Çünkü Furkan bu adamla sataşmıştı. Demin.
Yok lan. Lan yok. Biz çekiyoruz. Yani Y'yi koymadım. Roblox'ların dili. Ne yapayım? Tamam. Kovdum. <laughs>
Aslan kuzum. <laughs> Çok ne kadar komik.
Kovdum.
Arkadaşlar.
Oğlum. Şimdi şuradan git. Beleşe dropper alsan saat. Affedersin de yani videoda bir şey diyeceğim ben. Git. Şurayı al bak 0 TL. Allah. Dropper'ı alıyorum. Çocuk nerelere gidiyor? Bak dropper var. 0 TL. Heh. Al şimdi bu sana para şey yapacak. Senin para alma yerin burası. Benimki de yanından
Aldım.
alamazsın. Evet.
Tamam kurdum. Bakın çok dürüst insanım.
Ben bayağı dropper'ı tamamladım bayağı.
Merdivenlerden çıkıyorum. Bakın Furkan hemen atlıyor böyle. Ben nasıl yapıyorum? Ben böyle merdivenlerden çıkıyorum.
Tövbe.
Ama video olmasa böyleyim. Arkadaşlar belki ses şeyim kötüdür bilmiyorum. Ama desibelim iyi. Böyle mikrofon tam dibine getirdiğimde çok az şey yapıyor yani yine.
Polis siyah adam 27 geldi. <laughs> FBI open the door. Al, elimde şey var.
Kaçın kaçın. Polis geldi.
Sen de polis.
Aa, gel lan bura. Mikrofonu biraz yaklaştırayım.
Nuri şu şeyleri alsana.
Desibeli düşük yaptığım için belki biraz sesim şey olur.
Para al bak.
Evet. Paramı alayım hemen. Paramı almaya geldim zaten. Aa bak bu güzelmiş.
Ne güzel bir şey.
<laughs> Şu demirler.
Hepsini alsana.
Alıyorum. Ama param yetiyor mu? Yetmiyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben de biraz oyun kasıyor. Ara sıra şey durabiliyorum. Yani benim bilgisayara mesela söverseniz gaza gelir. Çok iyi olur. Ara sıra da şeyi tutuyor. Bu Türk değil.
Oğlum.
Bu bizden
Arkadaşlar Furkan git.
ağzımızı edecek.
Bir dakika. Tamam. 3000.
Ecel geldi gitti bir an. Yanında peti var. Reaper diye. Yani şeytan demek galiba işte.
Oğlum. Oy tövbe yarabbim.
Bakalım gel yukarılara gidelim belki. Bazı şeyler vardır.
Ay yukarısı da mı var?
Yukarıya gidelim. Oraya.
Geliyorum.
Kart falan yok. Oğlum sadece burası mı? Küçücük yer. Tövbe estağfurullah.
Oğlum baksana merdiven.
Ha, bak böyle şeyleri oluşturacağız işte.
Oy tövbe. La Furkan. <laughs> Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda Gökhan.
Biraz benim internet gidiyor inşallah kopmam. Yoksa bütün kayıtlar boş.
Yok ya ayarlarız bir şeyler. Arkadaşlar ben bazenleri böyle konuşuyorum yani size ses yapmıyorum, böyle yapıyorum. Yani içimden konuşuyorum, tek ağzımı oynatıyorum. Ben demeyin sesin gelmiyor abi demeyin.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ama acaba benim çocuklar istiyor mudur lan?
Oğlum. Oğlum. Lan duvar örsene. Gelip millet şeyimizi çalacak.
Para alıyorum para.
DJ Cat mi?
Oğlum orada.
Aha, pet aldım Nuri.
Tamam orada para alma yeri yok mu?
Nerede? Ha, dropper mı? Bilmiyorum, belki çıkar.
Oğlum çünkü ikide bir aşağı inip geliyorum.
Aa Furkan gel gel, suçlu buldum. Furkan.
Ne yapayım? Hani nerede?
Gel gel. Çekiyor, gel gel.
Lan neredesin?
Adam ol lan. Adam ol.
Tövbe.
Gel gel burada burada.
<laughs>
Adam ol lan. Seni öldürürüm lan.
Dur çekiyorum.
Gel lan buraya.
Bu kesin koy ağası olur. Tam onda böyle bir tip var.
Arkadaşlar bunları almıyorum. Bunları Furkan alacak.
Oha saçlara bak.
Oha.
Oğlum saçlara bak.
Alayım mı şuradan bir tane? Lan kel oldum.
Tam bir kovboy oldum. Aa, oğlum <laughs> maskem falan gitti, Allah kahretsin.
Oğlum saçım kötü oldu ya.
Yeni tipim bu.
Buradan şey yap. Allah Allah seni etmesin.
Yeni tipim bu.
Ay gitmiyor.
<laughs> Lan bende de var. Reset çek.
<laughs> Seninki daha güzelmiş.
Lan yeri git.
<laughs> Arkadaşlar. Ne kadar komik ha.
Oğlum oyunda çok yavaş yürüyorsun. Kanser oluyorum.
Oğlum shift'e basıyorum 2 saattir, hızlı koşarım diye.
Lan kapı. Ha şuradan gidelim. Burayı da kapatalım.
<laughs> Kapımız kazıkladı bizi.
Aa para.
Furkan oğlum sen daha çok şey alıyorsun. Aa burayı da Furkan alıyor.
Bir daha bunlardan almayalım. Yoksa pişmaniye oluyoruz.
Lan Furkan benim alacağım bir şey kalmadı.
Kapı bozuk çıktı.
He tamam burada varmış. Ya oğlum ikide bir aşağı inip şey mi alacağız ya?
Sen şefsin. Ben dopeyim.
Ne yapayım?
Bu ne demek? Bak şurada direkt yazıyor. Hiç oraya gitmene gerek bakmana yok. Buradan bakabiliyorsun. Çok mu birikmiş? Gidiyorsun alıyorsun.
Nerede?
Pek birikmemiş mi? Gitmiyorsun al. Oğlum şu duvarlara gelip şunları çalacaklar. Vallahi. Duvar bak. Tövbe estağfurullah oğlum sen. Heh, gel şunları al işte.
Aa Furkan!
Sen duvarları alıyorsun, ben iç kısmı.
Furkan! Sen gel gel, benim halim ne? Burada gel gel.
Alayım ne? Ne yapayım oğlum ben?
Gel gel.
Şu polis, şu silahı falan.
Market gibi yere gel. Hep böyle içecekler içecekler var.
Elimde silah var. Önüne.
Lan Furkan beni kilitlediler.
Aman Allah'ım. Neredesin? Lan yukarı yukarı kat bile olmuş.
Oğlum bilmiyorum, bir hapishane yap. Tamam sen demin dedin ya gel şuraya yap dedim, oradayım. Lan arkandayım arkanda.
Aa, mahpusa düşmüşsün.
Aç lan.
Bak yan tarafta kırmızı düğme var.
Bak ya. Açayım mı?
<laughs> Aç bak.
Ne dersin? Sen burada kal.
Oğlum benim adım Dışçı Faruk. Açarım bak burayı.
Açayım mı? Al. Gel bakayım.
Abi!
Lan gelseydin o sırada. <laughs> Abi.
Oğlum içeride bir şey mi ama ya?
Oha gel.
Ana.
Oğlum bunlar giyilmiyor mu?
Lan.
Tövbe.
Acaba üstüm dış.
Ana.
Ben gidiyorum ya.
Oğlum kazıkladılar bizi.
Oğlum onlara bir sürü parayı ben verdim ya.
Lan onları ben verdim, tövbe estağfurullah. İç tasarımı ben veriyorum lan.
Ne yapayım?
Duvarları falan yapıyorsun. Bir şey değil mi? Videodayız. Neyse.
Şaka lan şaka.
Sonra oh öyle bir de.
Üst kata bir bakayım.
Bayağı tamamladık.
Ben üst katı yapıyorum.
Bu arada bu kapıya çok gıcık kaptım. Bozuk çıktı.
Furkan gel lan, bir şey aldım. Gel bak yukarıda var.
Ne aldın?
Aa bak şunu açıyorsun.
Nereden aldın?
Yukarıda.
Ben almışımdır oğlum.
Senin de bir şey alman gerekiyor.
Kırmızılar benim ya.
Oğlum bunlara yemek mi yaptın lan?
Benim manayım. O... Ne oluyor, tövbe estağfurullah. Neredesin?
Bunlara yemek mi yaptın?
He bak ne güzel sofra hazırladım. Ne yapıyorsun oğlum, gel lan.
Lan oğlum gel lan buraya. Oğlum düşünsene bu oyunda roleplay yapıyormuşuz.
Nerede lan bu?
Furkan gel lan, bir sürü kıyafet çıkarttım.
Role play. Lan oğlum böyle oyunlarda role play. GP oyunları.
Furkan giydim lan, giydim üstü.
Nuri gel şurayı al ya.
Üstü giydim.
Kriz geçireceğim. Vallahi kriz geçireceğim. Gel şurayı al. Hani para almaya giderken orada mavi bir şey var ya, onu al işte. Mavi şeyler senin.
Furkan bak aldım kıyafeti.
Nereden aldın?
Bak o kıyafetlerin altındaki şeye bas. Ha şeye.
Ha doğru lan. Tamam anladım.
Mouse'un imlecinden çıkıyor. Lan Furkan oğlum 150 dolar şu parça kırıncıklarına verdim. Gel gel.
Lan burası kapı değilmiş lan.
Lan gel gel, şu hep şunlara verdim. 150 dolara şunlara gitti. Her şey.
Çok iyi.
Piramit. Piramit mi denir? Ne denir? Ben de anlamadım. Aa bu ne lan?
Gir şunun içine. Gir şunun içine. Al şunu. Beni delirtme. Ben mi aldım lan? Ne oldu?
Aa, alınmıyor. He tamam aldım. Lan lan.
<laughs>
Sansürle lan sansürle. Hepimiz
Hayır.
şu mouse'u dışarıya çıkartabilirsem yapacağım.
Kaldık. Aynen ben de onu çalışıyorum da. Çalışır.
Hadi lan ne oluyor?
Aa, açacağım galiba.
Kurtaracağım.
Lan. Reset çek lan.
Yemin et ben de diyordum ne yapmamız gerekiyor. Oğlum ben de biliyorum. Ben de zorluklar yapak diyorum.
O zaman beni kurtarırsın herhalde.
Ben çıktım geliyorum seni kurtarmaya.
Ben seni...
Düştü mapostanlarına. Furkan düştü düştü düştü. Dur şundan alayım.
Hadi sen lan. Lan gel. Ben burada kaldım.
<laughs> Kaç oğlum kaç. <laughs>
Ya Mustafa bak sen. 2 saattir bekliyorum gelmiyor.
Kurtuldum.
Allah Allah. Benim elim nerede ya? Bip bip.
Aynen ikidir bizim mesaj grubundan sesler geliyor bip bip diye.
Lan!
Ne oldu?
Şu an halini görsen bana güler.
Ne oldu? Geliyorum.
Kel oldu. Hemen bunları yok edeyim. Ben lazım.
Neredesin?
Oyun benden istiyor oğlum ya.
<laughs> Gördüm. Arkadaşlar.
Yeşil bu. Bu ne lan bu ne? Oo, oğlum dışarıyı çok güzel bir yer yaptım.
Oğlum bir ara bende, sen bir ara bende baga girdi. Seni rahatça gösterdim. Furkan neydi onun adı video? Video 15 dakika 15 saniye olmuş. Aa bundan.
Gel abi.
Şu benim bu. Şununla nasıl koşuyoruz? Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir kanalım var. Nur Hidayet. Onda 31 aboneyim. Asıl o benim ana kanalım. Ona da evet 31 oldu.
31 mi?
<laughs> Ya oğlum ya.
Senin paran niye benden çok geçiyor?
Arkadaşlar çabuk 32 abone yapalım.
31'de duramam.
Hayır, sakın 31'de durdurtmayın şunu. Ben bu videonun altına koyacağım linkini, oyunun linkini de koyacağım. Oyunun linkini de koyacağım. Kanalımın linkini de koyacağım. Asıl kanalımın. Gidin onu 32 yapın. Bakın 32 değil, 40, 45. Buradaki bütün aboneler rica edersem gitsin o kanala yapsın abone.
Zaten burada oradan gelmişlerdir şunlar.
Yok ya.
Oha, polis arabası aldım Nuri. Bin oğlum.
Aa, ben de aldım. Arkadaşlar biraz etrafı kontrol edelim.
Tokyo. Kontrolü de var bak yukarıda.
Gördüm.
O bak ötüyor. Kemerimi takayım. Allah kahretsin.
İngilizcem yok ki oğlum. Lan! Yok aga, bu arabayı ben sürmeyi bilmiyorum. Furkan bu bitti mi?
Vitesli galiba ya. Bekle.
Hı?
Ha?
Bitti mi?
Oğlum bok gibi araba var.
Yok, bu değil.
Sürünmüyor bu.
Arkadaşlar burası bitti şimdi. Ha, burası da gardiyanların odası, anladık.
Aa, birisi bizim yerimize geliyor.
Ya arkadaşlar ben şu düğmeyi anlayamadım. Burada bir gizli geçit mi var?
Oğlum. Sen her yere gizli geçit diyorsun tabii, estağfurullah.
Arkadaşlar 5000 olsun, bunu açın. Arkadaşlar o zaman biraz <clears throat> gidelim. Kasalım biraz. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Biraz. Arkadaşlar Furkan'a dedim ki dondurdum dedim. Videoyu durdurdum dedim. Gitti arkadaşlar Furkan şu an. Bu arkadaşlar Furkan'ın yüzü. Furkan yok yok şu an bilgisayarın başında. Aa, gitti. Furkan oyundan çıktı. <laughs> Error verdi arkadaşlar. Zaten siz yüzünü gördünüz. Ben birazdan geliyorum. Arkadaşlar Furkan gelmedi. Error verdi. Gitti. Ben de bitireyim dedim videoyu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu kanalımın ikinci videosu oldu. Çok güzel bence bir video oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. O 5000 liralık neydi ben de bilmiyorum. Ama yine de hoşça kalın arkadaşlar.